Yangın her aşkın yolu, sevdim gördüm. Gözlerin karanlık kuyu, düştüm öldüm. Ah gönlün şimdi başka yâre mesken, ah el çekmiyor kara sevda benden. Sen hangi elde sevda olup açtın? Ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim.
Ah gönlün şimdi başka yâre mesken, ah el çekmiyor kara sevda benden. Sen hangi elde sevda olup açtın? Ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu Gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı haram ettim.
Evet.
Kızlar ne oluyor ya? Delirdiniz mi?
Aa. Delirmedik, kendimize geldik. Hep evlenmeler mi kutlanacak canım? Biz de boşanmayı kutluyoruz artık. Özgürsün baby.
Yapmayın ne olursunuz Allah aşkına ya.
Ay gidenlere güle güle hadi. Ha, oynayın.
Ya lütfen bitti şov. Kapat şu müziği. Sen de Cemre'yle buraya kadar gelmişsin. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Abi e, e, bu simitler yanıyor. El alem ne derlerden sıcaktan bunalmıştık. Mehtaba karşı uzanınca sonunda yalnızdık.
Gel gel.
Dudaklar
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Daha nice boşanmalara. Ee, ne demişler? Evlenmenin en güzel kısmı boşanmasıymış.
Kim demiş onu?
Ay ben diyorum canım.
Şu an çok sinirlendim kızlar.
Bence kızlar biz şöyle bir sarılalım yoksa beni yiyecek. Gel.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ah çocuklar. Haber geldiğinde Mustafa'nın halini görecektiniz.
E, ilk çocuğu tabii heyecanlanmıştır.
Aman iyi. Pinko da birazcık doğayı salar. Bu torunuyla ilgilenir.
Çocuğun adını gerçekten Abdullah mı koymuşlar?
Hı?
Ay zavallı ya. Aileni seçememek de büyük fiyasko.
Güle güle büyüsün inşallah.
Anneciğim bizim de tebriğe gitmemiz lazım.
Tabii. Yarın altınlarımızı alalım, gidelim yavrum.
Ben gelmesem.
Ay ben de gelmesem. Mesela altınsa siz alın. Alev taktı dersiniz.
Hı. Onlar da senden gelecek altını bekliyorlardı Alev.
Tamam istemeyen gelmesin. Ben Doğa'yla yarın konuşurum. Hastaneden ne zaman çıkıyorlarsa ona göre haberleşiriz.
Tamam canım.
Bu arada sana da sinirim hala geçmedi.
Ne yaptı ki?
Aman sana da iyilik yaramıyor. Hiç baktın mı etrafına, senin gibi boşanan var mıydı acaba başka?
Evet, çünkü senin gibi şuursuz kimse yoktu etrafta.
Biriniz bana söyleyecek mi ne olduğunu?
Boşanma kutlaması yaptık anneanne.
Ne?
Hı hı.
Eyvah, rezil olduk.
Ömer de gördü.
Ay kim bilir ne düşünmüştür, içinden ne geçmiştir.
Aman ne dediyse dedi. Ne yapacaktık, bir de onun arkasından yas mı tutacaktık, hadi yallah.
Aynen öyle. Vallahi Ömer abi de hiç kusura bakmasın.
Ben anladım aslında bir şey olacağını da.
Atma, hiçbir şey de anlamadın. Sadece beni tanıdığın için şüphelendin o kadar.
Allah'ım sen bunlara akıl fikir eyle ya Rabbim.
Evet.